Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok çılgın ve çok heyecanlı videolar karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Tesla, manyak Tesla. Tesla'yı burada gezdireceğiz. Neler öğrettim, neler öğretmedim onları size göstereceğim. Ve kuşlarımızı bugün serbest bırakacağız. Görüyor musunuz bilmiyorum da çevrede kuşçular uçuruyor. Biz de onlara katılacağız. Bakalım burayı yakıp yıkacağız. Haydi sizi bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Iy, Tesla burayı kirletmişsin. Iy, iğrenç. Gel bakalım. Tesla. Aşkım benim, aşkım benim, aşkım benim, aşkım benim. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ben seni yerim ha. Ah, senin yan, yanağını koparırım senin. Allah'ıma kitabıma yanağını koparırım seni. Seni gebertirim ben. Ne lan? Ne lan? Ne lan? Ne oğlum? Artık değil ki ben. Ne ya? Ne lan? Ne lan? Ne lan? Ne lan? Adamın da. Onun ben ne? Ne bak. Ne oldu? Bakalım arkadaşlar. O şu an beni özlemiş. Ben çünkü sabahtan beri yanına gitmedim. Lan! Bırak lan! Bırak şerefsiz seni. Sabahtan beri yanına gelmediği için biraz mutlu. Birazdan size ne öğrenmiş onları göstereyim. Tesla ısırma. Otur. Otur. Otur kızım. Bravo. Be otur lan. Bekleyeceksin burada Tesla. Bekle. Bekle. Otur. Şş. Otur. Bekle. Bekle. Bak ayağa kalktı, seni cezalandırırım bak. Bekle. Bekle. Beklesene. Şerefsiz seni, bekle. Nerede bunun topu? Allah bilir yine topu nereye koydu. Bakın bekle komutunu biliyor arkadaşlar. Bak ha biri oturuyor orada. <laughs> Zıpla. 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 Otur. Otur. Tesla yat. Otur. Şşt. Hayır otur. Yat. Bravo. Yat. Otur. Şşt. Otur. Yat. Tesla yat. No, gel bir gel gel. Gel gel. Gel şerefsiz gel. Bir otur hele usta. Otur. Hayır oturmayı bileceksin. Otur bir. Bekle yat. Oğlum niye bu sefer hızlı yattın? Seni ben gebertirim. Şu dişlere bak, dişlere, dişlere, dişlere. Senin oyuncağın nerede? Seni hemen pitbull gibi eğitelim. Şimdi bunun oyuncağı vardı. Oğlum bu oyuncakları ne yapmış lan? Var ya bak. Bak şerefsiz topu nereye atmış bak. Bak ta araya girmiş bak. Şöyle kapatalım. Heh. Gel kızım.
Top hastası. Vallahi top hastası. Aferin. Zıpla. Zıpla. Aferin. Zıpla. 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 Koş. Aferin kızıma, bravo. Oğlum bir bakalım arkadaşlar. Eğer okul sakinse var ya okula gidelim. Şöyle bir geçelim diğer tarafa. Eğer okul sakinse var ya okula gidelim. Okulda oynarız. Ya bir kere de sakin olsun ya. Yemin ederim başka oynayacak yeri yok. Hepiniz burada oynuyorsunuz. Şunlara bak, şunlara bak. Yemin ederim hiç sevmiyorum bu çocukları ya. Her gün daha okuldalar ya. Yemin ederim evleri yok bu çocukların ya. Tesla. Kızım bunlar niye okulda? Var ya yemin ederim gece on ikide gidiyorum artık okula ya. Kimse olmuyor o saatte. Yani ayıp ya. Yemin ederim ayıp ya. Biraz da bize bırakın. Zıpla. Tesla. Zıpla. Aferin. Ya meşini ısırırım ha. Gel. Tesla gel buraya. Tesla gel. Çık. Çık. Kim o? Çık. Çık. Tesla gel çık. Kim o? Aferin. Kim o bak? Aferin. Gel buraya. Arkadaşlar şimdi sizlerden soranlar oluyor Tesla'ya nasıl eğitim veriyorsun diye. Ben Tesla'ya nasıl eğitim veriyorum? İnan arkadaşlar yani bu Golden'ların içinde var zaten. Eğitimi çok ve acayip şekilde açık bir köpekler. Ben kendim bir şey vermedim eğitim olarak. Yani ben tabii gösteriyorum. O da zaten aklında sanki var gibi, yemin ederim. Bilmiyor ama aklında var gibi. Yapıyor hemen, istemsiz mi yapıyor, bilerek mi yapıyor, bilmeyerek mi yapıyor. Tesla hayır. Yani yapıyor, çok basit. Yani ben ödülle vermiyorum, ödül yaparak da vermiyorum. Benim ödülüm sevgi. Ben ödülümü sevgi olarak belirttim. Aha, arada böyle çok güzel şeyler yaptığı zaman veriyorum ödül. Ama ben sevgiyle gösteriyorum ödülümü. Öyle yani, çok güzel ama büyümüş bence, yani yorumlarda yazın bir bakalım büyümüş mü büyümemiş mi diye. Kilosu çok iyi, ben veterinerine sordum, çok iyi. Yani canlı görseniz gerçekten çok büyük bir köpek. Siz canlı görmediğiniz için size çok zayıf geliyor. Hadi şimdi Tesla'yla kuşlarla baş başa kalalım. Tesla gel. Gel gidiyoruz. Geç. Çık içeri geç. İçeri. Tesla içeri. Aferin. Gel buraya. Senin topun nerede lan? Topun nerede? Otur. Şşt. Otur. Bekle. Bekle. Pati ver. Şşt, otur. Pati ver. Bravo. Şimdi arkadaşlar selam vere geçtik de selam vere tam bilmiyor. Tesla selam ver. Tesla selam ver. Ayaklarını kaldırmaya çalışıyor da kalkmıyor. Dur seni şuranı temizleyelim. Heh. Ben temizliyorum, sen kirletiyorsun Tesla. Şşt, otur.
Selam ver. Tesla. Selam ver. Bakın şöyle yapıyorum. Lan otur lan. <laughs> Ayağa niye kalktın? Otur Tesla. Otur. Şimdi elinde telefon olduğu için yani yapamadım onu. Yani onu o şekilde öğretmeye çalışıyoruz. Yani elimden geldiği kadarını yapmaya çalışıyorum. Vallahi yoksa yani gerçekten köpek bakmak şöyle bir zorluğu var. İlgileneceksin abi. İlgilenmezsen olmuyor. Evet, Tesla'yı içeri sakladık, kilitledik. Şimdi kuşlarımızdayız. Kuşlar gelin bakalım buraya. Gelin gelin gelin. Bak vuruyordum ha, gelin. Gelin şöyle yemlerini açayım. Şöyle açayım. Gelin çocuklar. Gelin alın yem size. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel sen de gel. Gelin cemaatler. Lo gelin lo. Lo lo lo. Lan vurdu şeye, dağıldı lan. Gelin. Heh. Bakalım içeride başka bir cemaati Müslüman var mı? Vay vay vay. Hepsi gitmiş ha bak. Bakın yumurta. Bakın yumurta. Ama şu yumurtayı alalım. Buna oturmuyorlar. Şuranın altını kontrol edelim. Aa, burası boş çıktı. Hadi canım. Ana bebiş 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 var arkadaşlar bir tane maşallah. Allah'a esirgesin. Oğlum yaşıyorsun değil mi lan? Bence yaşıyor. He? Yaşıyor yaşıyor. Maşallah subhanallah. Arkadaşlar maşallah dilemeyi unutmayın. Lütfen nazar değiyor. Hadi bismillah burayı da açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aha yumurta var. Bir de şurayı açalım. Aha yumurta var, güzel. Şimdi bunlar kendilerine komşu olmuşlar böyle. Şurası ne alemde? Aa, orada bir şey yok. Şu anlık bir tane yavrumuz var. Vatana millete hayırlı olsun. Yuva yine kirlenmiş. Yine anasını bellemişler. Bunları güzelce temizleyelim. Ah mis gibi ortam olacak baba. Haydi şimdi kuşlarımızın yanına gidelim. Haydi. Lo Tesla çırt ki. Lo sen ne diyorsun Tesla? Bak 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 kuşlarımız böyle arkadaşlar. Her şey fifilci. <laughs> Şimdi şöyle biraz daha yem alayım. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel.
Gel. Vallahi az kuşun gözünü seveyim ya. Yemin ederim var ya. Ölünce hep söylüyorlar. Aa, bunlar var ya en sağlamı. Bunların hepsi en sağlam olanlar arkadaşlar. Bunlar o hastalıkla ölmediler ya. Bunlara vallahi yani bünyeleri de sağlammış bunların. Vallahi bunlar kemik tayfamız. Şöyle bol bol atalım yesinler. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Hepsi birbirinden minnak, hepsi birbirinden tatlı. Şu an yemeklerini yesinler. Şöyle, şöyle şu duvara çıkarayım. Mutlu olsunlar, huzurlu olsunlar, keyifli olsunlar. Bak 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 kuşlara bak. Allah'ınızı seveyim ben size. Ya vallahi bak yani ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Kuşların yerine tavuk beslemeye isterdim. Çünkü şöyle, la bunların bir faydası yok. Bunlar zevk işine arkadaşlar. Ben açıkçası kuşları çok sevmiyorum. Ben tavuk daha çok seviyorum. Şöyle düşünsenize cins cins tavuklar olacak şurada. Gelecekler edecekler. İnşallah alacağım zaten. Ee, kuşlar giderse cins tavuklar getireceğim arkadaşlar. Daha güzel olacak. Şşt, hayır Tesla. Oğlum vallahi hiç bırakmadım la Tesla kuşlar yan yana. Zarar verir bence ya. Lan ne oldu lan öyle? Tesla yüzünden fazla uçmuyorsunuz zaten. Senin kanatların yok zaten posta. Şöyle bir duvara çıkın baba. Hele bir çıkın. Heh. Şöyle sana bir çık. Lan bu gitmez değil mi lan? Sen git içeri abi. Ben senden şüpheleniyorum. Sen gidebilirsin. Sizler kalın. Hele bir karşıya gitsenize lan.
La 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 la. Vallahi korkuyorum arkadaşlar giderler diye. Uçar mısın kardeş? Aa böyleler şerefsizler işte. Vallahi böyleler, billahi böyleler. O yavrunun aa, bakın annesi. Neyse. Arkadaşlar ben şunu, bizim balina vardı biliyorsunuz değil mi? Ona çok benzetiyorum. Yani çok güzel bir kuştu. Ama ve lakin gitti. Uçtu gitti. Oğlum kuşlar iyi keyif ettiniz ha. Zalimler sizi. Hainler, zalimler. Hadi içeri. İçeri geç, içeri yemlerinizi verin. Sularınızı bu sabah vermiştim zaten. Hadi baba içeri. Abi içeri. Süleyman abi sen bak hele, sakin ol. Geç içeri abi. Abi geç, sen sıkıntı etme. Geç. Geç ya. Ayıp edin o. Bir ara ne oldu arkadaşlar? Ben şimdi aynı kuşları yine böyle dışarı çıkarmıştım. İçeri koydum. Ulan iki tane kuş dışarı kalmış. Allah'tan ki şu üste çıkmış, bir de şuraya çıkmış. Tesla yakalamamış herhalde. Ya öldürmez vallahi, bir şey yapmaz ama bilmiyorum yani. Yine de belli olmayabilir. Tavuklarla, eğer tavuk getirirse tavukla Tesla'yı serbest bırakacağım. Hayır Tesla. İçeri. Geç abi içeri. Geç abi. Aa, cemaati Müslüm'ün böyle arkadaşlar. Bizim cemaatimiz de böyle. Bakın bir tane şurada altta. O da burada. Şimdi buraya yem getirip döküyorum. Ondan sonra keyfinize bakıyorsunuz kızlar. Bir kapatıyorum. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Kışkanma, ne oldu, kışkanma. Kıskanma, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Gel, gel, aç lan, gel lan, gel. Gel kavga edelim, gel. Gel lan, gel. Aferin. Aferin. Otur. Tesla otur. Otur. Tesla yat. Otur. Şşt, otur. Yat. Tesla. Otur. Yat deyince bu öne geliyor. Yat. Bravo. Bravo. Aferin. Aferin benim kocama. Aferin. Aa, gel lan buraya. Gel lan, yanaklarını koparacağım senin. Senin yanaklarını koparacağım. Vallahi senin yanaklarını koparacağım. Koparacağım. Bunun bir tane oyuncağı vardı. Aha şuradaydı. Tamam, aklıma geldi. Dur.
Bakın Golden nasıl eğitim alır. Bakın. İşte bas. Ah. Bas. Bas. Aferin, bas. Bas. Şöyle de ayağıma dokunuyorum ki gaza gelsin, başım döndü lan. Bas. Bas. Aferin, bakın iyice kilitlendi bakın. Oğlum sana kim Golden der lan? Dışın kızları yakıyor, içi beni yakıyor bebeğim, bas. Aferin kızıma, bravo. Bakın bırak dediğimde de rahat bir şekilde bırakabiliyor. Mesela bırak. Bravo. Otur. Otur. Mesela zıpla. Aferin. Aferin, bravo. Yani zıplaması falan mükemmel. Abi biz de şimdi Golden yetiştiriyoruz. Yani Pitbull olmasa da Golden yetiştiriyoruz. Bizimki de böyle bir Pitbull. Tesla koş. Ben var ya bunu mermi yapacağım, mermi. T R'de tek Golden olacak. Bu var ya. Ah, ah. Bak. Tesla koş. <laughs> Lan top dedi kendisine. Zıpla. Zıpla. <laughs> Ağzında o var, ağzında. Şapşik. Gel gel gel. Zıpla. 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 Aferin. Otur. Tesla selam ver. Selam ver. Tesla selam. Selam ver. Selam ver, öğrenmemiş daha. Tesla bekle. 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 Tesla. Yat. Otur. Otur. Tesla. Yat. Yat. Otur. Yat kızım. Tesla yat. Otur. Tesla yat. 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 Yat kızım. Tesla yat. Oğlum sen yemin ederim bak, sen bu telefon açıldığında bir şey yapmıyorsun. Seni ben ponçiklerim, bak şu tipe bak. Oğlum şş. Hayırdır? Şş. Sana diyorum hayırdır? Şş. Bana bak bana, hayırdır? He? Dilini içeri koy. Şş, dilini içeri koy. Şş. Koy lan dilini içeri. He. Öyle. Lan oğlum dilini içeri koy lan. Şş. Dilini içeri koy lan. <laughs> Lan ben seni yerim lan. Lan vallahi ben seni yerim lan. Lan ben seni yerim. Oy, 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 oy. Çok güzel, çok güzel. Vallahi bu çok güzel. Şu yüzünü, ağzını, yüzünü ponçiklerim senin ha. Yara, yat lan yere. Yat, sana biraz oynayacağım seninle. Yat lan yere. Hı? Senin ağzını yüzünü kırarım ben. Ağzını yüzünü kırarım. Seni var ya kimse beni elimden alamaz. <laughs> Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Tesla gel otur. Otur bakayım kızım. İşte otur. Otur.
Videomuz Tesla'yla bu kadardı. Yani güzel bir video oldu bence, değil mi kızım? Bence güzel bir video oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Ve Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.